Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle on ikinci sınıf O D S G M M E B Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci dönem ikinci yazılı birinci senaryo soru ve cevaplarını paylaşacağım. Birinci sorumuz, bu bilgilerin tamamının İslam medeniyetindeki hangi eğitim kurumuyla ilgili olduğunu yazınız. İslami ve pozitif ilimler alanında eğitim verilmiştir. En gelişmiş hali Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. Yüksek düzeyde eğitim ve öğretim yapan kurumlardır. Arkadaşlar, bu sorumuzun yanıtı medresedir. Kısaca medrese nedir onun hakkında bilgi verelim. İslam tarihinde dini ilimler ile sosyal bilimler ve fen bilimlerinin öğretildiği yüksek öğretim seviyesindeki eğitim öğretim kurumuna medrese denmektedir. Bu kurumlar günümüzdeki üniversitelerin karşılığı konumundadır. Arkadaşlar, medrese eğitimini başarıyla tamamlayanlara icazet yani diploma verilirdi. İkinci sorumuz, Müslüman bilim insanlarının yaptığı bu çalışmalar hangi bilim dalı ile ilgilidir yazınız. Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini nasıl koruduğunu haritalandırarak araştırmalar yapmıştır. İbni Heysem, parabolik ve küresel aynalar, mercekler ve ışığın kırılması ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Birinci yanıtımız, Profesör Doktor Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören D N A'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini koruduğunu haritalandıran araştırmaları sayesinde iki bin on beş yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Aziz Sancar'ın yaptığı çalışmalar kimya bilim dalı ile ilgilidir. Sorumuzun ikinci şıkkı, İbni Heysem'in parabolik ve küresel aynalar, mercekler ve ışığın kırılması konusundaki araştırmaları daha sonraları fizikte optiğin temellerini oluşturmuştur. İbni Heysem ışığın kırılma kanununu bulan kişidir. Yaptığı bu çalışma ise fizik bilim dalı ile ilgilidir. Üçüncü sorumuz, bu ayetlerde Allah'ın nimetlerini fark edip ona saygı duyanların hangi özelliğine değinildiğini yazınız. Ayet-i kerime şöyle arkadaşlar. Allah'ın gökten su indirdiğini görmez misin? Sonra onunla renkleri ve çeşitleri farklı ürünler çıkardık. Dağların da farklı renklerde beyaz, kırmızı, simsiyah kısımları vardır. Aynı şekilde insanlardan, binek hayvanlarından ve eti yenen hayvanlardan da farklı tür ve renklerde olanlar vardır. Kulları içinde ancak alimler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan ve korku duyarlar. Şüphesiz Allah üstündür, çok bağışlayandır. Fatır Suresi yirmi yedi ve yirmi sekizinci ayetler.
Arkadaşlar, bu ayette bilmenin değerine vurgu yapılmaktadır. Alimler kelimesi bu ayette genel olarak geçmektedir. Hangi konuda alim oldukları hakkında ise detay bilgi verilmemektedir. Buna göre bir. Buradaki alimlerden kastedilen din alimleri olabileceği gibi fizik, kimya, biyoloji, astronomi, tıp, mühendislik gibi alanlarda ilim sahibi olan kişiler de olabilir. iki. Ayrıca buradaki alimlerden kasıt sadece yukarıda zikrettiğimiz meslek erbabı alimlerle sınırlı değildir. Herhangi bir konuda ihtisas yapmamış sıradan bir insan dahi eğer yeryüzünü ve gökyüzünü bilinçli bir şekilde inceliyor ve tefekkürde bulunuyorsa bu kişi de bu ayetin kapsamına girmektedir. üç. Ayette önemli vurgusu yapılan konu, kainata tefekkür gözüyle bakabilmek ve neticede Cenab-ı Allah'ın varlığı sonucuna ulaşabilmektir. Bu kişiler Allah'ın büyüklüğü ve yaratması karşısında derin saygı içerisindedirler. Dördüncü sorumuz, Türklerin Müslüman olma sürecine etki eden faktörlerden ikisini yazınız. Arkadaşlar her ihtimale karşı dört tane yazdık. Birincisi, Müslüman ordularıyla birlikte ortak yapılan savaşlar. İkincisi, sahabilerin Türk ülkelerinde İslamiyet'i yayma çabaları. Üçüncüsü, Müslümanların bu bölgelerde İslamiyet'i yayarken gerçekleştirdiği ticari faaliyetler. Dördüncüsü, Horasan, Anadolu ve Balkanlarda İslamiyet'in yayılmasında ribatlar, fütüvvet anlayışı ve ahilik teşkilatları da etkili olmuştur. Beşinci sorumuz, bu parçada bahsedilen mutasavvıfın kim olduğunu yazınız. Ankara'da müderrislik yapmıştır. Orta Asya'dan gelen Türk göçerlerin yerleşik hayata geçmesini sağlamış, böylece Anadolu Türk Birliği'nin tesisinde ve Anadolu'nun iktisadi bakımdan gelişip kalkınmasında önemli bir rol oynamıştır. Müritlerini toprağı işlemeye ve el sanatlarına teşvik etmiştir. Geliştirdiği imece usulü bugün bile hala Anadolu'da uygulanmaktadır. Arkadaşlar sadece kim olduğu sorulduğu için yanıtımız Hacı Bayramı Veli olacak. Altıncı sorumuz, Selçuklu döneminde Konya'da yaşamış ve geliştirdiği tasavvufi düşünce ile birçok insanı etkilemiştir. Önemli eserlerinden biri olan Mesnevi günümüzde ilgiyle okunmaktadır. Hakkında kısa bilgi verilen bu mutasavvıf kimdir yazınız. Arkadaşlar yanıtımız Mevlana Celaleddin Rumi olacak. Hakkında kısa bilgi verildiği için bizden biraz bilgi istenmekte. Şimdi onlara bakalım arkadaşlar. Mevlana bin iki yüz yedi yılında günümüzde Afganistan sınırları içerisinde yer alan Belh şehrinde doğmuştur. bin iki yüz yetmiş üçte Konya'da vefat etmiştir. Mevlana'nın görüşleri etrafında Mevlevilik adlı tasavvufi yorum oluşmuştur.
Mevlana'daki dini, tasavvufi düşüncenin kaynağını Kur'an-ı Kerim ve sünnet oluşturur. Mevlana öleceği günü kavuşma vakti olarak tanımlaması sebebiyle ölüm gününe Şebi Arus yani düğün gecesi denmiş ve ölüm yıl dönümleri bu adla anıla gelmiştir. Günümüzde Konya'da her Aralık ayında Şebi Arus etkinlikleri düzenlenmektedir. Arkadaşlar, Mesnevi ile birlikte Mevlana'nın gazel ve rubailerden meydana gelen Divan-ı Kebir adlı bir eseri de vardır. Yedinci sorumuz, bu ayette geçen Allah'ın kendilerine nimet verdiği kişilerin özelliklerini birer cümleyle açıklayınız. Ayet-i kerimemiz şöyle arkadaşlar. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar, Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet. Arkadaşlar, şimdi burada geçen kişilerin özelliklerinden bahsedelim. Peygamber, Cenab-ı Allah'ın kullarına emir ve yasaklarını bildirmek ve onlara hakkı, doğruyu ve yanlışı açıklamak üzere Cenab-ı Allah'ın seçip görevlendirdiği ilahi elçi demektir. Sıddıklar doğruluğu ilke edinmiş kişilerdir. İman etmede başkalarından daha önde ve imanı başkalarına örnek olan kişilerdir. Şehit, Allah'ın yolunda veya Allah'ın kutsal kabul ettiği din, vatan, namus, mal ve can güvenliği için cihat ederken öldürülen kimsedir. Salih kişiler ise inancında ve amelinde iyi ve dürüst olan kimselerdir. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.